Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü isim konuğumuz Kaan. Kaan isminin anlamını numerolojik olarak değerlendirmesini ve ebced değerine bakacağız. İlk önce Kaan isminin anlamıyla başlayalım. Hanların hanı, hükümdar, e, tarihte Çin ve Moğol hükümdarlarına verilen ad demektir. Şimdi ise Kaan isminin numerolojik olarak değerlendirmesine bakalım. Kaan isminin numerolojik olarak karakter sayısı ikidir. Kaan ismi sebat, ciddiyet, kendiliğindenliği çağrıştırır. Mücadeleci, cesur, inatçı bir kişiliğe sahip olurlar. Öncüdürler. Daha önce kimsenin gitmediği yerlere cesurca gitmek için çağrılan kişilerdir. Korkusuzlukları ve cesaretleri onları yeni deneyimler denemek, büyük riskler almak ve çığır açmak için ideal insanlar yapar. İyimserdirler ve dizginsiz umutla doludurlar. Bu onları son derece cömert ve ihtiyaçlı, ihtiyacı olanlara yardım etme isteklisi yapar. Çevresindekileri mutlu eden kişilerdir. İsimde iki adet birinci çakra harfinden dolayı liderlik etme eğiliminde de olurlar. Şimdi ise Kaan isminin tek tek harflerine bakalım. K harfi bağımsızlık, ifade gücü ve kuvvetli sezgileri özelliklerini katar. A harfi tutkuyu, cesareti temsil eder. Ruhani konularda da ilgisi olan A, spiritüel alanda da başarılı olabilir. Yine A harfi son hecede yer aldığı için numerolojide bir rakamı ile eşdeğerdir. Rekabetçi ve hırslı bir kişiliği temsil eder. N harfi keşfetmeyi, gezmeyi seven, yani keşfetmeyi, gezmeyi seven, yaşama dair merak duyguları yüksek olan insanlar demektir. Kaan isminin numerolojik olarak toplam sayısı dokuz sayısının enerjisini taşır. Merhamet, vicdan enerjisidir. Bu sayıya sahip olan kişilerin öncelikleri tüm insanlığın bir arada birbirleriyle saygı içerisinde yaşamasıdır. Doğaya, insana, farklı görüşlere sonsuz saygısı olan dokuz enerjisine sahip olan kişiler dünyaya inandıkları değerleri başkalarına öğretmek için gelmişlerdir. dokuz sayısı iflah olmayan romantiklerin sayısı diyebiliriz. Bu sayının enerjisine sahip olan kişilerin partnerlerinden beklentileri yıllar geçse dahi kendilerini şaşırtmamalıdır. İncelik, romantiklik, espri kabiliyeti ve sanatçılık bu sayıda sahip olan kişiler için en çok etkileyen özelliklerinden biridir.
Kaan isminin soy isminde dördüncü çakra harfi D, M, V ve altıncı çakra harfi F, O, Ö yoksa konsantrasyon sorunu yaşayan, sorumluluk almayı sevmeyen, tembel, düzensiz, sabırsız kişiler olabilirler. Şimdi ise Kaan isminin numerolojik olarak rengine bakalım. Altın sarısıdır rengi. Altın sarısı renkle ilişkisi olan Kaan ismindeki insanlar yaşamdaki güzelliklerin ve refahın kendilerini bulmasını beklemek yerine mutluluklarını ve refahlarını kendileri oluştururlar. Altın sarısı bilincin, bilincin açıklığının ve tepe çakranın renklerinden biridir. Sahip olduğu kişiye refah ve mutluluk getirir. Numerolojik olarak Kaan isminin günü Cuma günüdür. Venüs gezegeninin günü olan Cuma günü bu isme sahip kişiler için haftanın şanslı günüdür. Bugünün enerjisi yeni şeyler denemek ve sosyalleşmek için harika bir gündür. Kaan isminin numerolojik olarak ayı Ağustos ayıdır. Ağustos ayı sıcaklık ve hoşgörüyü sembolize eder. Harekete geçmek ve yenilenmek için en, en uygun aydır. Bu ayın enerjisi kişiye daha çok organize olmaya ve daha incelikli planlar yapmaya teşvik eder. Şimdi ise Kaan isminin ebced değerine bakalım. Ebced değeri yüz elli üç. Kaan isminin esması Ya Affüv. Kaan isminin ebced gezegeni Güneş ve Kaan isminin ebced günü de pazar günüdür. Kaan isminin analizinde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Farklı bir isim analizinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bol bereketli, sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.